Bütün kurbanları topluyorlar. Bir yerde hepsini kesiyorlar. Daha sonrasında o etleri paylaştırıyorlar. Hem fakir fukaraya dağıtıyorlar hem kurban sahiplerine dağıtıyorlar. Böyle bir uygulamayı yapmak doğru olur mu? Hani etler birbirine karışıyor. Kimin eti hangisine belli değil o anlamda.
Şimdi şöyle ifade edelim. Mesela büyükbaş hayvanda 7 hissedar bu hayvanı Allah için kurban ettiğinde etlerinin her bir cüzünde herkesin 7'de bir hissesi vardır.
Evet.
Ve bunun taksim eder. Yani büyükbaş hayvanı taraflar kendi arasında taksim eder. Aslında bu taksim bir nevi bir satıştır.
Hı hı.
Yani nasıl satıştır? İşte 7 hisseye böldüğümüzde ben etleri, ben bu hisseyi alıyorum dediğimde ben diğer hisselerdeki hisseme mukabil buradaki sizin hisselerinizi satın alıyorum demektir.
Hı hı.
Yani eti etle takas ediyoruz.
Evet.
Böyle olduğundan dolayı eğer bir taksim varsa bu taksim eşit olmak zorunluluğu vardır. Çünkü etle et takas edildiği zaman fıkıh dilinde cins ve kadir birliği var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ribanın yani faizin illetidir. O zaman eşit olma zorunluluğu vardır. Eşit olmama ihtimali faiz şüphesini doğurur. Faiz şüphesi de faiz babında hakikattır ve bu işlem caiz değildir.
Çünkü o yüzden hani mesela ciğer diyorlar, ciğeri 7'ye bölüyorlar mesela.
Onu konuşacağım. Dolayısıyla burada eğer bir taksim varsa eşit olmak zorundadır.
Hı.
Bunu niçin söyledim? Bir büyükbaş hayvanda hisseleri taksim etmek bile aslında bir satış olarak telakki edilir. Ama bundan itiraz mümkün olmadığı için bu mecburiyetten dolayı yapılan ve istihsan olarak kabul edilen bir amelidir. Çünkü büyükbaşta 7 hissenin olmasına dair nas vardır.
Evet.
Ama bunun ötesinde işte ben 7 kişi bir hayvan kesti veya bir kişi bir koyun kesti küçükbaş. Sen de bir koyun kestin, öteki de bir koyun kesti. Veya işte 7 kişi burada büyükbaş kesti, burada 7 kişi başka bir büyükbaş kesti. Ama ne yaptılar? Bunların etlerini birbirine karıştırarak bu takdirde bir yani işte eşit bir taksim olduğunda ise burada büyük bir sıkıntı oluyor.
Eşit, evet.
Nedir o büyük bir sıkıntı?
Hı.
Ben hissedar olmadığım başka birine et satıyorum.
Evet.
Ve hissedar olmadığım ve kendi hissem olmayan başka birinin etini kendi etim karşılığında almış oluyorum.
Hı hı.
Oysa kişi kurbanının etini satması caiz değildir.
Evet.
Bu özellikle maalesef zincir marketlerde de olan problemlerden bir tanesi.
Hı.
Çünkü onlar kurban organizelerinde işte diyorlar ki aşağı yukarı işte 25-30 kilo arası et vereceğiz. Yani 24 olmayacak kesin, onun garantisini veriyor veya 30 kilo. Peki nasıl yapıyorsun? Hayvanlar standart değil. Biz bunların hepsini topluyoruz. Biri yüksek oluyor, biri az oluyor. O arayı bunlarla telafi ederek herkese aynı miktarı dağıtıyoruz.
Telafi ediyor.
Caiz mi? Caiz değil.
Burada büyük bir sıkıntı var o zaman.
Çok büyük bir sıkıntı vardır.
Dolayısıyla böyle bir ameliye uygun olan bir ameliye değildir.
Yani şöyle bir şey olmuş olsa hocam mesela biz bunları tamam kestik. Zaten bunları biz hayır hasenat yapmak istiyoruz, göndermek istiyoruz dediklerinde.
Tamamı gönderiliyorsa problem değil.
Evet.
Ama biz kendi aramızda bir taksim yapacak olursak herkes kendisinin hissedar olarak girdiği hayvanın etini alacak.
Ha. O zaman bu marketlerinkine girmek hocam hiç doğru bir şey değil.
Bu manada kesinlikle yani bu konuda hassasiyet sahibi olup da bunu eğer ayırıyorlarsa, biz herkesin hayvanını kendisine gönderiyoruz diyorlarsa ve siz de buna kalben ikna oluyorsanız, inanıyorsanız, başka bir şartla da rayından çıkarmıyorlarsa olabilir.
Hı hı. Hı.
Ama böyle bir şey demeyip de taahhüt ediyorlarsa biz size şu kadar rakamı kesin vereceğiz ve bunun arka planında da bu şekilde yaptığını da biliyorsak, ki bunu aslında geçen sene bir ara sosyal medyada düşmüştü. Yani adam diyor ki bana hisse olarak gelen etlerime bakıyorum. Bu et ile bu et aynı hayvana ait olmadığı çok bariz.
Hmm.
Çok belli. Ki inkar da etmeyenler oldu bu konuda. Böyle bir durum varsa
O zaman o kişilerin kurbanları boşa mı gitmiş oldu hocam?
tabii ki bu kurban sahih olmaz. Yani burada bir kere tayin var mı yok mu bu nokta da vardır.
Hmm.
Veyahut da hani o kişi namına bir hayvan kesilmiş olsa bile belki ibadeti, kurban ibadeti yerine geldi ama onu satmış olması, onu başka bir etle değiştirmiş olması ayrı bir problemi doğuracaktır.
Büyük sıkıntı.
Bu konuda çok şiddetle kaçınmamız gerekecek. Ama işte gruplar toplandı, herkesin hisseleri kesildi. Zaten hiç kimse et almayacak. Tamamı dağıtılacak kurum olarak işte mazlum coğrafyalara gidecek ise orada dağıtılacak.
Tasadduk edildi. Veya o köy halkına mesela dağıtılıyor.
Orada zaten toplanmış toplanmamış önemi yok. Veyahut da kesenler de oradan yiyecek ama ibah olarak yiyecek. Bir taksim olmayacak.
Hı. Evet.
Yani bu mesela köylerde şu yapılıyor idi. Ortaklar büyükbaş hayvanı keserler.
Hı.
Kesim esnasında o etten bir parça alınır. Nerede kesiliyorsa onun mutfağında pişirilir.
Tabii.
O esnada sofra kurulur. Herkes o hissedarlar onda yer. Ve kimin payından yendi diye bir şey yok. Bu bir ibahadır, bu ortaklılıktır.
Bir şey ortak. Evet. Hı.
Burada belki sen 2 lokma yedin, belki ben 1 lokma yedim. Belki sen işte 250 gram yedin, belki ben 175 gram yedim. Halbuki bu bir taksimse eşit olması gerekir.
Hı.
Eşit olmama ribadır, faizdir. Peki bu bir sıkıntı mıdır? Hayır.
Değil.
Burada bir temlik temellük olayı yok. Yani hani eve getirme, ayrışma, bu senindir, bu benimdir değil. Hepsi bizimdir. Buyurun beraber yiyelim.
Evet.
Sanki ne gibidir? Yani biz kendimiz ortaklaşa kasaptan et alsak, işte 1000 liralık etin 500'ünü ben versem, 500'ünü sen versem, sofra kursak, pişirip onu koysak, burada biz o tenceredeki etin %50'si bana ait, %50'si sana ait.
Güzel sana evet.
Ama yerken eşit bir şekilde yemiş olmama ihtimalimiz var mı?
Bak.
Vardır. Ben bir kaşık yerken sen iki kaşık yemiş olabilirsin.
Evet.
Veya sen 2 kaşık yerken ben 3 kaşık yemiş olabilirim. Peki bu bir sıkıntı mı? Değildir. Niye? Bu bir ibahadır çünkü.
Hı.
Ama şöyle olsaydı biz ortaklaşa işte 500'ünü ben verdim, 500'ünü sen verdin, gittik et aldık ve onu pişirdik. Sonra bu eti kafamıza göre yarısı senin olsun, yarısı benim olsun dedik ve ayrıştırdık onu.
Evet.
Ama tartmadık.
Hı hı.
Ve birinin diğerinden fazla olma ihtimali var. Bu caiz midir? Bu caiz değildir. Sofraya koysaydık, yeseydik beraber problem değil. Ama ayrıştırıp bu senin bu benimdir dediğimiz zaman burada o zaman bu bir satıştır.
Olay.
O zaman temlik temellüktür. Eşit olma şartı vardır.